Evet, madem sizdeyiz, direkt buradan devam etmek istiyorum. Yüce izninizle. Ozancığım.
Yüce yüce iznim senindir.
Teşekkür ederim. Canım abi. Zaten ailelerde tanışıyor. Bir yolculuğa çıkacaksınız. Valide Hanım diyor ki, <laughs> hiç demiyor bile. Direkt ön kapıya gidiyor. Hanımefendi diyor ki ben öne oturacağım. Bu durumları nasıl çözdünüz mesela? Kim öne oturur uzun yolculukta?
Uzun yolculuğa çıkmadık. Öyle bir <laughs> durum olmadı.
Yanlış cevap. Bab.
Fakat öyle şeyler problem olmaz ya. Yani genelde olmuyor.
Sizde kim oturur Sercan Bey?
Anam oturur. Kim oturacak oğlum?
Ha.
<laughs> Allah Allah. Evet, soru işareti değil. Efendim? Güzelim, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bunu 10 yaşındayken de erkek çocukları bunu bence benimle hemfikir olacaktır. 10 yaşında 11 yaşındayken böyle işte akraba ziyaretinde, komşu ziyaretinde teyzeler seni sıkıştırır hep bu sorularla. O yüzden bu soruyu yazdık zaten. Yarın öbür gün büyüyeceksin, evleneceksin, ön tarafa annem mi oturacak falan diye garip grup böyle senin psikolojini bozarlar. Değil mi? Erkekler hemfikir mi? Ben de o zaman da diyordum mesela anam oturur falan diyordum. 10 yaşındayım. Hani zaten. Aa evlenince görürsün diyen teyzeler oluyordu.